Tatil dönemine girmiş bulunmaktayız. on beş günlük bir süre, uzun bir sömestr tatili var. Tüm ailelerimiz Afyonkarahisar'a gelecektir. Otellerimiz doluluk oranları yaklaşık yüzde doksan doksan beş civarında olup daha bir dört beş günlük süre var. Bu süre zarfında da satışlarımız tamamlanıp yüz yüze ulaşacaktır. Otellerimiz tabi bu zamanda koronavirüs tedbirini alarak da hizmet edecektir gelen misafirlerimize. Hedefimiz tüm gelen misafirlerimiz yüz yüz memnun olaraktan tekrar memleketine göndermiş olmak olacaktır. Herkese şimdiden iyi tatiller diliyorum.
Hı hı.
Onlar falan da gösterirsin. Ha. Abi içerideyim.
Tamam, Abdullah Bey bir gelsin. Tamam.
Sonra ondan sonra yaparsın. Bacak olmaz.